E- Emlak ve İstimlak Müdürlüğü.
Emlak Buyurun.
Konu: Kamulaştırma Pazaryeri ilçesi Fıranlar Köyü köy yolu deplase işi. Valilik makamına. İlimiz Pazaryeri ilçesi Fıranlar Köyü köy yolunun Akgün Seramik Fabrikası içinden geçen kısmının deplase edilmesi için Fıranlar Köyü tapulama sahası içinde bulunan yüz altı ada bir, beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi altı, yirmi yedi nolu parsellerinde kayıtlı taşınmazların hazırlanacak kamulaştırma planlarına göre tam veya kısmı olarak kamulaştırılması gerekmektedir. Akgün Seramik ve Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi idaremize sunmuş olduğu Kartal on yedinci Noterliği tarafından on iki on iki iki bin yirmi dört tarihinde yirmi bin üç yüz doksan dokuz Y Ü numarası ile onaylanmış taahhütname ile Pazaryeri ilçesi Fıranlar Köyü köy yolu güzergahında bulunan söz konusu taşınmazların kamulaştırma işlemlerine ait tüm giderler ile köy yolu yapımına ait giderleri kaps-, e, karşılayacağı ka-, e, kabul ta-, ve taahhüt, taahhüt etmiştir. Konu İl Encümeni toplantı gündemine sunulmuş olup İl Encümeni on yedi on iki iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört Taksim iki yüz yirmi sekiz sayılı kararı ile söz konusu taşınmazların kamulaştırma ve yol yapımına ilişkin tüm giderlerin Akgün Seramik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından karşılanması kaydıyla yol olarak kullanılmak üzere iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı Kamulaştırma Kanunu hükümlerine göre tam veya kısmi olarak kamulaştırılmasında kamu yararı kararı olduğuna karar verilmiştir. Yukarıda yapılan açıklamalar çerçevesinde ilimiz Pazaryeri ilçesi Fıranlar Köyü köy yolu güzergahında bulunan tapunun yüz altı ada bir, beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi altı, yirmi yedi nolu parsellerinde kayıtlı taşınmazların kamulaştırma ve yol yapımına ilişkin tüm giderlerin Akgün Seramik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından karşılanması kaydıyla yol olarak kullanılmak üzere hazırlanacak kamulaştırma planlarına göre tam veya kısmı olarak beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on Taksim F maddesi gereğince idaremiz adına satın alınarak kamulaştırılması görüşülüp karar verilmek üzere yazımınızın İl Genel Meclisi'ne havalesini arz ederim. Seda Bayrakçı Genel Sekreter, Şefik Aygöl Vali.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, bilindiği üzere Fıranlar Köy yolumuz şu anda Akgün Seramik Fabrikası'na ait e, fabrikanın içerisinden geçmekte. E, zaman zaman da hem fabrika tarafından hem de Fıranlar Köyü sakinlerimiz tarafından bu yolun can ve mal güvenliği açısından tehlike arz ettiği gerekçesiyle şu andaki krokide gördüğümüz alana deplase edilmesi talep ediliyor. Akgün Seramik firması kamulaştırma giderleriyle yol yapımına ilişkin alt ve üst yapı giderlerini karşılayacağını bize noterden taahhüt olarak gönderdi. Biz de meclisimiz uygun görürse bu alanda bir kamulaştırma işlemlerini başlatmak istiyoruz. Kamulaştırma işlemleriyle ilgili kararlar almak meclisimin uhdesinde olduğu için de talebi biz de meclisimize arz ettik.
Evet, teşekkür ediyorum.
Plan Bütçe Komisyonu'na.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu maddeyi var mı görüşü gelecek arkadaşımız?
Sağ olun.
Başkanım, sadece bir hususla ilgili bilgi vereyim.
Buyurun.
Şimdi gerçekten aldığımız taahhütname çok kıymetli. Uzun süre üzerinde çalıştık fabrikayı ikna edebilmek için. Kazanımımız şu: kamulaştırılacak parseller ekranda görünüyor. Her parsel başına ayrı bir dava açmamız gerekiyor. Her dava başına en az elli altmış bin, yeni yılda bu rakamlar yetmiş seksen bin lira çıkacak.
Hmm.
Karşı vekalet ücreti var otuz bin lira şu anda. Yani yüz bin lira dava başına masraf yapacaktık. Bunların tamamını fabrikaya yüklemiş durumdayız. Daha kıymetlisi e, yapım, alt yapı, üst, serin bütün maliyetleri yine Akgün Seramik karşılayacak. E, süre noktasında sıkıntım var başkanım. Şu şekilde davaları Şubat ayının ortasına kadar açmam gerekiyor.
Hmm.
Maliyetler iki bin yirmi dört tarım verileri yeni açıklanacak şimdi. E, Şubat ortasına kadar açtığımız davalarda iki bin yirmi dört tarım verileriyle kararlar veriliyor. Ama Şubat'tan sonra açtığımız davalarda İslam mahkemeleri böyle bir e, içtihat geliştirdi. E, iki bin yirmi beş yılının tarım verilerinin yayınlanmasını, yani bir sonraki Ocak ayına kadar davalarda karar verilmez. Verilmediği için de tescil işlemleri gerçekleşmeyeceği için yatırım bir yıl ötelenebilir. O anlamda eğer Sayın Meclisimiz e, süresi içerisinde karar verme ihtimalimiz varsa o noktada biz destek bekleriz meclisimizden. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim Hasan Bey. Bu e, ikinci maddeyi Plan Bütçe Komisyonu'na süresi içerisinde görüşülmek üzere sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.